Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bu hafta 15-21 Nisan arasını hep beraber şöyle bir gözden geçireceğiz yine ve gerçekten zaten hareketli günlerden geçtiğimizi zaten söyleyebilirim. Güneş tutulmasının ardından hala etkilerini hissediyoruz ve Merkür hala retro 26'sına kadar ve 24 Nisan'a doğru ilerlerken de Akrep Burcu'nda meydana gelecek bir dolunayımızın yaklaştığını da unutmamak gerekiyor. Bu hafta özellikle 21 Nisan'da Jüpiter ve Uranüs'ün tabii ki kavuşumuyla, ki bununla ilgili bir video yaptım zaten, önümüzdeki yılları şekillendirecek büyük etkileri konuşacağız. Bu kavuşumun derin etkilerini anlamak için tabii ki daha önceden yaptığım, paylaştığım videoya göz atmanızı size tavsiye ederim. Bu hafta astroloji gündeminde öne çıkan başka güzellikse 17 Nisan'da Venüs'le Kuzey Ay düğümünün kavuşumu var. Şimdi bu etkileşim hem kariyer yollarımızda, hayatımızda, misyonumuzda bize destek olabilecek özellikle, özellikle kadersel bağlantıları, belki de böyle tesadüfi karşılaşmaları müjdeliyor olacak ki 19 Nisan'da ise Merkür ve Venüs'ün kavuşumu bize maddi değerlere ve zevklere olan odaklanmamızı daha da bir arttıracak. Bu dönemde kalıcılık ve sahiplenme arzumuz çok daha belirginleşecek. Ayrıca Güneş tabii 19'unda Boğa burcuna geçişiyle buradan birlikte tüm Boğa burçlarının mutlu yıllar dilemek istiyorum hepsine. Bu geçiş haftaya güçlü ve verimli bir enerji katıyor arkadaşlar. Eğer bu gezegen hareketlerini gerçekten doğru yönetebilir ve etkilerini iyi kullanabilirsek bu hafta içerisinde kendimiz için çok güzel ve verimli bir yol haritası da çizebiliriz. Şimdi bu haftanın her bir detayını daha yakından bakalım, bu muazzam enerjilerden nasıl faydalanabileceğimizi beraberce keşfedelim. Önümüzde gerçekten heyecan verici bir hafta var. Sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlaklar, 15-21 Nisan haftasını bu hafta konuşuyoruz. Jüpiter ve Uranüs kavuşumu bu hafta gerçekleşecek. Etkiler çok net hissedilecek ve 21 Nisan'da bu kavuşum gerçekleşiyor. Bu dönemde aşk ve romantik ilişkiler alanında sürpriz ve beklenmedik bir defa gelişmeleriniz var. Ani bir aşkın hayatınıza girmesi var. Hiç beklenmedik böyle sizi geliştirecek bir ilişki başlangıcı var. İlişkiniz veya evliliğiniz eğer varsa sürpriz bir bebek haberi de var. Yani bu 5. evde bu hafta yok yok ve bu döngü 2031'e kadar da sürecek, yayılacak bir döngü. Sanat işleriyle uğraşanlar da, sahnede yer alan kişilerde özellikle ödüller, yeni projeler, bunlarla ilgili gelişmeler var. Hobileriniz veya yeteneklerinizi de ayrıyeten gelire dönüştürme fırsatları da bu dönemde var.
Yine aile ve evle ilgili konularda destekleri görebileceğiniz bir hafta. Özellikle bu hafta ev sahibi olabilirsiniz. Bunun için büyük fırsatlar özellikle yakalayabilirsiniz. Ailenizden alacağınız desteklerle yeni gelişmeler hayatınızda yaşayabilirsiniz. Yakın çevrenizden, özellikle kardeşlerinizden veya komşularınızdan gelecek desteklerle güzel projeler ve haberler hayatınız içerisinde yer alabilir. Aşk hayatınızda böyle yakın çevrenizin belki de aracılığıyla tanışacağınız kişilerle önemli bağlar kurabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu hafta aynı zamanda sağlık ve günlük rutinlerinizde, yani 6. evinizle ilgili olumlu gelişmeler de bekleniyor. Motivasyonunuz bu konuyla ilgili çalışma hayatınızdaki, günlük hayatınızdaki rutinlerinizde de motivasyonunuz artacak zaten. Yaşama karşı daha bir iyimser, daha bir hevesli bir tutum sergileyeceksiniz. Şimdi Güneş'in de bir de Boğa burcuna geçişiyle 5. eviniz çok daha da bir aktifleşecek. Bu da aşk hayatınızı, eğer evliyseniz, çocuklarınız varsa çocuklarınızla olan ilişkilerinizde, belki de bir hobinizi, yaratıcı projelerinizi daha bir önemi ön plana çıkartacak. Bu süreçte çocuklarınızla daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Onlarla ilgili sorumluluklarınızın daha yoğun bir şekilde ama keyifli bir şekilde yerine getirebilirsiniz. Ayrıca tabii ki finansal konularda da geleneksel yatırımlara yönelme eğiliminde biraz olabilirsiniz. Çünkü Boğa burcu biliyorsunuz Güneş'in de buraya geçmesiyle biraz geleneksel yatırım ister. Daha stabil, daha ayaklarınız sağlam basması gerekli. Güneş'in Boğa burcundaki bu seyahat sırasında güvenli ve stabil yatırım fırsatlarına yönelin zaten ama bu yatırım tavsiyesi değil. Aşk ve romantik ilişkiler için harcamalar yapabilirsiniz. Ancak hafta sonu Güneş ve Plüton arasındaki bu kare açı nedeniyle aşırı biraz harcamalara, belki biraz sürtüşmelere dikkat etmek gerekiyor. Çocuklarınızla ilişkilerinizde veya romantik ilişkilerinizde biraz güç mücadeleleri veya baskıcı tutumlar sergilemekten lütfen kaçının. Şimdi genel olarak zaten şöyle bir bu haftayı sizler için, oğlaklar için toparlamam gerekirse sürprizlerle dolu bir hafta diyebilirim. Enerji seviyeniz çok yüksek olacak. Yeni başlangıçlar, fırsatlar çok fazla ama bu dönem içerisinde daha açık fikirli olmak ve bu dönemi en iyi şekilde de değerlendirmenizi zaten sağlayacaktır sevgili oğlaklar. Gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını, daha doğrusu bir dönem olmasını sizler için de temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.